Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz indüksiyon akımı ve özindüksiyon akımı. İndüksiyon ve özindüksiyon. Ama indüksiyon akımını anlayabilmemiz için öncelikle manyetik akı ne demek onu bilmeliyiz. Hemen manyetik akıyla başlayalım. Manyetik akı. Manyetik akı fi sembolüyle gösterilir. Fi de şu şekilde. Biz buna fi diyoruz. Evet, ne demek manyetik akı? Yüzey alanından geçen dik manyetik alan çizgi sayısına manyetik akı denir. Manyetik akının birimi Weber'dir. Hemen burada şekil olarak göstermişiz. Elimizde bir levha var. Bu levhadan kaç tane manyetik alan çizgisi geçiyorsa manyetik akımız ona eşit. Öyleyse manyetik akı dediğimiz şey yüzey alanı çarpı manyetik alan. Evet, hemen şunu bir başka bir kağıt yardımıyla gösterelim. Şimdi elimizde bir kağıdımız var. Bu kağıdımızı şu şekilde tuttuk. Buradan bir manyetik alanı gönderiyorum. Bizim manyetik akı dediğimiz şey yüzeyden geçen manyetik alan çizgi sayısıydı. Yani çizgi sayısının alanla çarpımı. Buradan ne kadar maksimum çizgi sayısı geçiyor? Eğer biz bu kağıdı manyetik alana paralel hale getirirsek, paralel hale getirdim. Bir kısmı üstünden bir kısmı altından geçiyor. Peki bu yüzeyden geçen var mı manyetik akı? Böyle yok. O yüzden manyetik alan yüzeye paralelse manyetik akımız sıfırdır. Evet, gelelim. Dedik ki burada maksimum. Şu şekilde eğdikçe, açılı hale getirdikçe manyetik alanımız azalır. Tam paralel halde tekrardan sıfır olur. Şimdi burada baktığımızda manyetik alanı açılı, yüzey alanı. Manyetik alan çizgisiyle yüzey alanımızın arasında bir açı varsa o zaman manyetik akı formülümüz fi eşittir B çarpı A çarpı kos alfaya dönüşür. Çünkü kos alfa dediğimiz dikken fazla geçti. Biz bunu eğdikçe işte en üstten geçen ne oldu? Artık eğdirdiğimizde içinden geçemiyor. O yüzden kosinüs alfa ile çarpmayı unutmuyoruz. Evet, eğer verilen bir levha değil de bobinse, bobinlerde manyetik akıyı nasıl buluyoruz? Bobinin için fi eşittir B çarpı A çarpı N. Buradaki N sarım sayısı. Evet, hemen bobine bakıyoruz. Bobin dediğimiz şey aynı zamanda akım makarası da denilebilir. Evet, şimdi bu bobinin şu yüzey alanından geçen çizgilere baktığımızda bizim formülümüz zaten normalde B çarpı A'ydı. Ama burada birden fazla sarım varsa o zaman çarpı sarım sayımız N.
Gelelim manyetik alan çizgi sayısıyla. Bobinin yüzeyi eğer paralel olursa şu yüzeyden hiç çizgi geçmeyecek. Ne yapıyor bu çizgiler? En üstten böyle geçiyor. İçinden geçen çizgi olmadığı için manyetik akısı sıfırdır. Evet, bizim asıl işimize yarayacak kısım manyetik akı değişimi. Çünkü bir sonraki dersimizde indüksiyon akımı nasıl bulunuyor? Manyetik akı değişiminden. Manyetik akı değişiyorsa indüksiyon akımından bahsedebiliyoruz. Akı değişmiyorsa indüksiyon akımı oluşmaz. Evet, şimdi manyetik akı değişimi. Akı değişimi delta phi ile gösterilir. Delta phi dediğimiz şey de son akı eksi ilk akıya manyetik akı değişimi denir. Evet, ilk kısmımız bitti. Manyetik akı kısmı. Şimdi bunun örneklerini çözelim. Örneklerimizi bir görelim. Evet, ilk örneğimiz. Özdeş X ve Y çerçeveleri düzgün manyetik alana şekildeki gibi yerleştirilmiş. Buna göre X'te oluşan manyetik akı phi x, Y'ninki phi y ise phi x bölü phi y istemiş. Hemen bir bulmaya çalışalım. Manyetik akı formülümüz neydi? Manyetik alan çarpı yüzey alanı. Phi x'ten başlıyorum. Özdeş demiş. Özdeş dediği için her birinin alanı birbirine eşit ve 1A diyebilirim. Manyetik alanda aynı manyetik alanda oldukları için öyleyse phi x eşittir B çarpı A. Gelelim phi y'ye. Manyetik alanımız B. Yüzey alanımız A. Ama bu defa bu yüzeye dik değil. Arada bir açımız var. Bizim formülümüzde normalle yaptığı açının kosinüsüydü. Oranlıyorum. A'larımız gider, B'lerimiz gider. Geriye 1 bölü kos 53 kaldı. Kos 53'ün değeri 6 bölü 10. Bunu da ters çevirirsek 10 bölü 6 sadeleştirdiğimizde 5 bölü 3 olur. Evet, yine manyetik akının işlemli bir sorusu var karşımızda. Bize işlem yaptırıyor aslında burada. Evet, ne demiş? Yüzey alanı 0,4 metrekare olan bir çerçeve manyetik alana şekildeki gibi yerleştiriliyor. Manyetik alan şiddeti 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 Weber bölü metrekare olduğuna göre çerçeveden geçen manyetik akı kaç Weber'dir? Evet, hemen akının formülü B çarpı A. Dik değil. Bir de çarpı kosinüs 37'miz var. Manyetik alan şiddetini vermiş. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı yüzey alanımız 0,4 yani 4 bölü 10 Çarpı cos 37. Cos 37'nin değeri 8 bölü 10. Şimdi buradan şu 10'ları yukarı çıkarırsak 10 üzeri eksi 3'tü. 1 buradan geldi eksi 4, bir de buradan geldi eksi 5. Evet, 4 kere 5 20. 20 kere 8 160 yapar. Bu sıfırlardan biri giderse 16 çarpı 10 üzeri eksi 4 Weber olur. Evet, üçüncü örneğimiz. X iletken halkası düzgün manyetik alana dik olacak şekilde yerleştirilmiştir. Bu durumda akı fi kadardır. Manyetik alan şiddeti B'ye düşürülürse akı değişimi kaç fi olur? Sorunun bizden istediği şey akı değişimi. Akı değişimi formülümüz neydi? Delta fi eşittir fi son eksi fi ilk. Öyleyse bizim öncelikle bulmamız gereken şey fi ilk ve fi son. Şimdi fi ilkten başlayalım. Manyetik alan şiddetimiz 4B. Halkamızın alanına A dersek demek ki 4BA. Soru buna fi demiş. Bu da eşittir fi diyoruz. Hemen fi sonu da buluyoruz. Manyetik alan şiddetimiz B'ye düşürülmüş. Manyetik alan yerine B. Aynı halka olduğu için alanı 1A. Bunun fi cinsinden değerini bulalım. 4BA fi'ye eşitse B çarpı A fi bölü 4 yapar. Bizden istenen değişim de öyleyse delta fi eşittir. Son fi'miz fi bölü 4. İlk fi'miz 1 fi. Bu da eşittir. Eksi 3 fi bölü 4 yapar. Evet, güzel bir yorum sorumuz. Ne demiş bize örneğimiz? Üzerinden I akımı geçen tel ve XK halkası aynı düzlemdedir. K halkasından geçen manyetik akıyı arttırmak için hangileri tek başına yapılmalıdır? Şimdi biz hemen öncelikle akının formülünü bir yazalım. Evet, fi'nin formülü B çarpı A. B dediğimiz manyetik alan, A dediğimiz halkanın alanı. Şimdi B'yi nasıl buluruz? Bu düz tel daha önceki derslerde anlatılmıştı. Düz bir tel çevresine bir manyetik alan oluşturur. Düz telin oluşturduğu manyetik alan nasıl bulunuyordu? Yönünden başlayalım önce. Yön baş parmak akım yönü, dört parmak manyetik alan yönünü gösterir. Baş parmak yukarıya doğru giderken dört parmağımız halkanın etrafında dönüyor. O zaman burada oluşan manyetik alan iç. Çünkü içinden girip diğer taraftan çıkıyor.
Evet, manyetik alanı bulduk. Büyüklüğümüzün formülü neydi? Düz bir telin çevresinde oluşturduğu manyetik alan formülümüz 2K I bölü D. D dediğimiz şey buraya olan uzaklık, halkaya olan uzaklık. Evet, ne kaldı geriye? Alan. Alan da şu halkanın alanı pi r kare. Buradan yorumlarımızı yapabiliriz. Evet, halka artı x yönünde çekilmeli. Biz bu halkayı telden uzaklaştırırsak zaten telin çevresinde oluşan manyetik alan tele yakın kısımlarda fazla, uzaklaştıkça azalır. Uzaklaştıkça manyetik alan azaldığı için fi de azalır. Ya da formülden yorum yapalım. D büyürse şu kısım otomatikman küçülmüş olur. Öyleyse bu olmaz. Biz ne istiyoruz? Akıyı arttırmak istiyoruz. Evet, halkayı eksi y yönünde çekilmeli demiş. Halkayı aşağıya doğru çekmekten bahsediyor. Eksi y yönü. Aşağıya kaydırmak. Şimdi biz bu halkayı aşağıya ya da yukarı kaydırmakla şu mesafemizi değiştirmemiş oluyoruz. Bu ikisi zaten sabit. Akım da sabit. Alan da sabit olduğuna göre o zaman eksi y yönünde kaydırmak ya da artı y yönünde kaydırmak hiçbir şeyi değiştirmiyor. Çünkü halkanın buraya olan uzaklığı sabitse manyetik alan sabit. Halkanın alanı da sabit olduğundan hiçbir şey değişmiyor dedik. Geldik 3'e. Halka akım geçen tele yaklaştırılmalı. Halkayı yaklaştırırsak ne demiştik? Tele yaklaştığımız için manyetik alan artar. Hatta D'yi küçültelim. Şurası büyüdü. Buranın büyümesi demek çarpımın büyümesi demek. Öyleyse aldık. Geldik I akımına. I akımı arttırılırsa yine bizim formülümüzde I var. O zaman fi artmış oluyor. Ya da akımın artması otomatikman manyetik alanı arttırdığı için manyetik akı da artmış olur. Evet, yine bir örneğimizle devam ediyoruz. Ne demiş bize? Boyutları 50 santim ve 120 santim olan dikdörtgen çerçeve yatay konumundan yatayla 53'lük açı yapacak hale getiriliyor. Manyetik alanın büyüklüğü 5 Tesla olduğuna göre çerçevenin manyetik akı değişimi kaç Weber'dir? Evet, öncelikle bizim çerçevemiz yatay konumundaydı. Biz bunu ne yapıyoruz? Şu şekilde yatayla 53'lük açı yapacak şekilde kaldırdık. Neyi bulmamız lazım? Bizden akı değişimini istiyor. Yani fi son eksi fi ilki. Öyleyse bizim fi'leri bulmamız lazım. Fi birimizden başlıyoruz. Fi ilk. Fi'nin formülü neydi? B çarpı A. B'nin büyüklüğü 5 Tesla. Gelelim yüzey alanımıza. Boyutlarını vermiş 50 santime 120 santim. Ama unutmamalıyız. Bizim işimiz santimle hiçbir zaman santimle değil. Biz bunları metreye çevirmeliyiz. 50 santim yarım metre yapar.
Çarpı 120 santim 12 bölü 10 metre. Buradan devam edersek 6, 5'e böldük 2, 3 Weber. Gelelim fi 2'ye. Fi 2'nin formülü artık açı devreye girdiği için formülümüz B çarpı A çarpı şuradaki açımız 53. Gelelim yüzeyle yaptığı açıya. Şimdi şurada bir dik üçgenimiz var. Açımız 53 ise şuradaki açı 37. Yüzey alanıyla yapılan açı normalle arada kalan açıydı. Normalle. Şu açımız 37 olduğuna göre bu açı tekrardan 53. O zaman devreye cos 53'ümüz girdi. B'nin değeri 5'ti. Alanımız 1 bölü 2 çarpı 12 bölü 10. Gelelim cos 53'e. Cos 53'ün değeri 6 bölü 10. Devam ediyoruz. 2'ye böldük 6. 5'e böldüm 2. Sadeleştirdim 3. 6 kere 3 18 bölü 10. Bu da 1,8 Weber yapar. Ama soru bizden değişimi istemişti. O yüzden delta fi eşittir fi 2 eksi fi 1 desek şuna. Fi 1. Evet, fi 2'miz 1.8. Fi 1'imiz 3. Buradan da eksi 1,2 Weber çıkar. Evet, son örneğimizi de çözelim. Evet, soru 6. Özdeş K ve L bobinlerindeki sarım sayıları sırasıyla 8N ve 4N'dir. Buna göre bobinlerde oluşan manyetik akıların oranı fi K bölü fi L oranı kaçtır demiş. Hemen fi K'dan başlıyorum. Bobin için formülümüz neydi? B çarpı A çarpı N'di. Sarım sayısı giriyor devreye. O zaman fi K'yı yazıyorum. Manyetik alan 1B. Özdeş dediği için her birinin alanına A diyebilirim. Sarım sayımız 8N. Fi L'yi buluyorum. Yine B çarpı A çarpı bu defa 4N ama yüzeyden geçenlere bakarken açı olduğu için bir de devreye kosinüs 37 giriyor. Evet, bunları oranlıyorum. B'miz gitti, A'mız gitti, N'lerimiz gitti. 8'e 4 sadeleşirse yukarıda 2 kaldı. Aşağıda cos 37. Cos 37'nin değeri 8 bölü 10. Ters çevirip çarparsak 20 bölü 8. Bunu da sadeleştirirsek 4'e bölersem 5, 4'e bölersem 2'den 5 bölü 2. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde videomuzda indüksiyon akımına giriş yapacağız. İndüksiyon akımına girmeden önce akıyı öğrenmiş olduk. İndüksiyon akımının içinde akıyı da kullanacağımız için akıdan başladık. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.